Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Bu video daha iyi bir gelecek için sahip olduğumuz en önemli güç kaynağı olan Türk gençliğine ve Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da tam bağımsız bir devlet kurmak adına Samsun'a yaptığı tarihi yolculuğa adanmıştır. Bir insanın veya bir ülkenin gelişimi ancak zamanla olur ve en büyük pişmanlıklar zamanında yapılmayan şeylerden dolayı yaşanır. Zaman geçtikçe insan yaşlanır. Çalıştığınız firmalar onlara zamanınızı ayırdığınız için hesabınıza para yatırır. Facebook, Instagram gibi dünyanın en büyük şirketleri bizim zamanımızı kullanarak para kazanmaktadır. Paranın değeri zamansal olarak artar veya azalır. Bu salgının minimum hasarla bitmesi ancak aşının bulunma zamanına bağlıdır. Ve dünyada en zengininden en fakirine adil dağıtılan tek kaynak ise zamandır. Salgın boyunca tüm dünya olarak bu adamın yaptığı gibi önce güldük ve eğlendik. Daha sonra oturup öğrendik ve nihayet bir müddet sonra akıllanıp aksiyon almaya başladık. Zamanında alınmayan aksiyonlardan dolayı yüz binlerce insan hayatını kaybetti ve maalesef bu etkilerin onlarca katı büyüklüğünü ekonomik ve sosyal anlamda hissetmeye devam edeceğiz. Bu salgın bize zamanın ne kadar önemli ve kıt bir kaynak olduğunu bir kez daha hatırlattı. Çünkü birinci bölümün konusu olan parayla ilgili sorunları belirli bedeller ödeyerek düzeltebilirsiniz. Örneğin Amerika'nın yaptığı gibi trilyonlarca dolar piyasaya sunarak ekonomiyi ayakta tutmaya çalışabilirsiniz. Veya bazı ülkelerin yaptığı gibi swap işlemleriyle para fonlarından alacağınız borçla dolar kurunu bir süreliğine kontrol edebilirsiniz. Fakat zamanla oynayan bir makineye sahip olmadığınızdan dolayı kaybettiğimiz yüz binlerce insanı asla geri getiremezsiniz. İşte bu sebeple belirsizliklerle dolu yeni dünya düzeninde zamanı yönetmek bir insan için en önemli meziyetlerden birisi olacak. Ve zamanla ilgili şu 3 altın kuralı izleyen insanlar daha iyi bir geleceğe sahip olacak. Zaman çemberi, zamanın trade-off'u ve zamanın etkinlik oranı. Videonun sonuna doğru etkinlik oranı bölümünde ayrıca günlük hayatta yapabileceğiniz ufak aksiyonlardan bahsedeceğim. Bir insan her gün yaptığı seçimlere göre zamanını tüketim, düşünce ve aksiyon çemberinde geçirmektedir. Ve bir insanın zamanını ağırlıklı olarak geçirdiği çember o insanın geleceğini belirlemektedir. Çünkü zamanını ağırlıklı olarak tüketim çemberinde harcayan bir insan geleceğinden çalarken ancak düşünüp aksiyon alan insanlar geleceğine yatırım yapmaktadır. Örneğin Ocak ayından itibaren tüm dünya olarak koronavirüsle ilgili bir aksiyon almadığımızı düşünün. Yani sadece internette milyarlarca içeriği tükettiğimizi ve halen hiçbir insanın bu konuyla ilgili oturup düşünmediğini, aşı bulunması için dünyanın hiçbir yerinde çalışma yapılmadığını düşünün.
Sizlerin de bildiği üzere şu an dünyanın farklı noktalarında bazı insanlar zamanının büyük çoğunluğunu düşünce ve aksiyon çemberinde geçirdiğinden dolayı gelecekten umutluyuz. Başka bir örnek olarak YouTube'da her gün onlarca video izleyip Instagram'da yüzlerce fotoğraf beğenen, okuduğu kitaplar üzerine düşünmeyen bir insanın başarılı olma olasılığı ne kadar düşükse sadece bir video izleyip bir kitap okuduktan sonra bunların üstüne düşünüp kendi hayatında aksiyon alan bir insanın başarılı olma olasılığı da o kadar yüksektir. Bu aşamada ikinci önemli nokta ise düşünce çemberinden aksiyon çemberine geçiş hızıdır. Çünkü yeni dünya düzeni artık sisli bir havaya büründüğünden daha ileriyi ancak giderek görebilirsiniz. Ve bu aşamada özellikle genç arkadaşlarıma önereceğim nokta ise stratejik bir beyinle spontane bir vücuda sahip olmalarıdır.
Taksi.
Bay Whistle.
Evet, merhaba.
Merhaba. Chris Gardner.
Evet, merhaba. Senin için ne yapabilirim?
Bir ay önce stajyerlik programı için başvurmuştum ve sizinle bu konuda kısaca görüşmek istiyordum. Sadece bir dakika.
Hadi Noe Valley'e gidiyorum Chris.
Lütfen.
Kendine iyi bak.
Bakın, Bay Whistle. Aslında ben de Noe Valley'e gidiyordum. Yani aynı takside gidelim mi?
Tamam, bin hadi.
Umudunu Kaybetme filminde gördüğünüz bu adam gibi bir stratejiye sahip olup aynı zamanda karşınıza çıkan fırsatlardan yararlanmak için çevik olmak gerek. Bu konuda kendinizi geliştirmenin en güzel yolu ise kendinize benzemeyen insanlarla, bakın burası çok önemli, kendinize benzemeyen insanlarla daha çok zaman geçirmektir. Bu yaşıma kadar beni en çok geliştiren insan bana en az benzeyen arkadaşım olmuştur. Trade-off'un anlamı basitçe elde etmek istediğiniz bir şey için başka bir şeyi feda etmektir. Ve sahip olduğumuz zamanı harcarken yaptığımız her seçim aslında bir trade-off'tur. Dünyadaki en başarılı liderlere, şirketlere ve onu kuran insanlara baktığınızda göreceğiniz şey bu insanların trade-off'larını uzun vadeli bir neden bularak seçmeleridir.
Why, how, what? This little idea explains why some organizations and some leaders are able to inspire where others aren't.
Bu adam dünyada en çok satan kitaplar arasında yer alan Neden ile Başla kitabının yazarı Simon Sinek. Simon Sinek'in dediği gibi bu insanlar önce nedenlerini bulup daha sonra nasıl yapacaklarına ve en son ne yapacaklarına karar verirler. Örneğin sadece para kazanmak için iş yerinde zamanını harcayan bir insanın zamanla motivasyonunu kaybetmesi bu yüzdendir. Ve bulunduğu şirketin hedefleriyle kendi hedefleri örtüşen bir insanın uzun süreli başarısı da yine aynı sebeptendir. Bu aşamada ikinci önemli nokta ise bu akıllı insanlar ufak seçimlerinde bile o işin yapış şeklini, yani how aşamasını değiştirerek kendilerine değer katarlar. Örneğin izlediğiniz bir diziyi sadece keyfine ikinci kez Türkçe izlemek insana sadece anlık keyif verirken İngilizce altyazılı izleyip yabancı dilini geliştirmek akıllıca yapılan bir trade-off'tur. Trade-off konusunda bir diğer kritik nokta ise bedava sunulan şeylerin gerçekte çok pahalı olduğudur. Örneğin bir gün içinde sadece sosyal medya uygulamalarında ortalama 2,5 saat harcamaktayız. Para ödemeden sadece üye olup ücretsiz içerik tüketmek ne kadar güzel bir trade-off gözüküyor, değil mi? Fakat bedava gözüken bu 2,5 saat aslında ömrümüzden çalınan 7 yıl kadar pahalı bir gerçektir. Zamanla ilgili son altın kuralımız ise yüksek etkinlik oranıyla zamanı yönetmektir. Etkinlik oranı bir eylem veya bir davranış sonucunda hedeflenen amaca ulaşma derecesidir. Örneğin normalde 1 saat sürmesi gereken bir ödevi eğer 2 saatte tamamlıyorsanız etkinlik oranınız %50'dir. Bu adam liderlik ve yönetim alanında dünyadaki en değerli kişilerden birisi olarak gösterilen Stephen Covey. Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı adlı kitabında bahsettiği en önemli alışkanlıklardan biri ise Sharpen Your Saw, yani testereni bilemektir. Şimdi aynı boyutta iki ağacı kesen iki farklı insan düşünün. Birisi zaman kaybetmemek için testeresini hiç bilemeyip zorlanarak ağacı 10 saatte keserken, diğeri ise testeresini ara ara bileyip ağacı kolay bir şekilde 5 saatte kesmektedir. Unutmayın, testeresini bilen insan her zaman daha yüksek etkinlik oranıyla zamanını yönetir. Benzer şekilde biz insanları da birer akıllı bilgisayar gibi düşünürsek, kafamızın dolduğunu veya enerjimizin azaldığını hissettiğimiz an zihnimize ve vücudumuza reset atmamız gerekir. Bunu yapabilmenin en iyi yolu ise sizi mutlu eden ufak veya büyük eylemler bulmaktır. Örneğin ben ne zaman rahatlamak istesem bisiklet sürmeye veya doğada yürüyüşe çıkarım. Etkinlik oranı ile ilgili bir diğer önemli nokta ise tekrarlayan basit kararlara minimum düzeyde zaman harcamaktır. Bunun için yapabileceğiniz en önemli şey karar verme işlemini standart hale getirmektir. Örneğin ben yıkanan çorapları eşleştirme sorununu sadece iki renk çorap satın alarak çözdüm. Ve evde yemek pişiren bir arkadaşım haftalık yemek listesi yaparak yemek seçimi ve alışveriş harcadığı süreyi neredeyse yarı yarıya düşürmüş durumda. Yüksek etkinlik için bahsedeceğim son nokta ise hem kendinize hem de çevrenize hayır deme oranındır. Özellikle karantina günlerinde yaşadığımız gibi teknoloji gün geçtikçe odaklanmamızı daha da zorlaştırmaktadır. Haberler, telefondaki uygulamalar, mesajlaşmalar, bildirimler derken maalesef odaklandığımız süre gün be gün azalmaktadır. Bunu aşmak için yapabileceğimiz en önemli şey ise interneti günde en az bir saatten başlayarak çıkabildiğiniz maksimum süreye kadar kapatmaktır. Yani internet kullanmak isteyen kendinize hayır diyebilmektir. Aynı şekilde diğer insanların size getirdiği tekliflere hayır deme oranınız ne kadar yüksekse zamanınızı kendi amaçlarınız uğruna kullanma oranınız da o kadar yüksektir. Unutmayın, amacınıza hizmet etmeyen tekliflere verdiğiniz her evet kendi geleceğiniz için bir hayır demektir.
1919 yılında Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmış ve Kurtuluş Savaşı veren bir millet düşünün. Ve dört bir yanı düşmanla sarılmış, açlıkla, hastalıklarla savaşan bir devlet. Eğer Atatürk ve diğer insanlar sadece bulunduğu durumu eleştirip aksiyon almasaydı bu güzel, bağımsız devlet asla kurulamazdı. Zamanını etkin bir şekilde yöneten bir lider ve bir millet sayesinde bugünlere geldik. Ve bugün yeni dünya düzeninde ancak ve ancak izleyen değil, aksiyon alan, tüketen değil, üreten topluluklar refah bir geleceğe sahip olacak. İşte bu sebeple daha iyi bir gelecek için gelin sahip olduğumuz zamanı daha akıllıca yönetelim. Evet arkadaşlar, umarım video izlerken keşfedip kendi hayatınızda aksiyon almak istediğiniz noktalar çıkmıştır. Aranızdan bir kişi bile bu videodan ufak bir şey öğrenip hayatında uygularsa ne mutlu bana, ne mutlu o kişiye ve ne mutlu o güzel ülkemize. Şimdi gelelim bu haftaki sorumuza. Sizce Türkiye'nin güçlenmesi ve halkımızın daha refah bir hayata sahip olması için bugün Türk milleti ve özellikle Türk gençliği olarak zamanımızı ağırlıklı olarak hangi alanlarda harcamalıyız? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.